Merhaba arkadaşlar, İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mevlüt örtülerinde kullanabileceğiniz e, gülü çalışacağız. Önce numaralarımızı söyleyelim. yedi yüz yetmiş dokuz, yedi yüz kırk dokuz da beş yüz on bir. Renklerimiz üç renk kullandım. Bu dış yaprakları. Bu ortada bulunan dört yaprak. Bu da içindeki üç yaprağı. Ben sizlere şu ortadaki üç yaprağı çalışacağım. Diğerlerinde sayısını vereceğim. Evet, üç yaprak yap-, yapacağımız yedi yüz yetmiş dokuz numaralı ipimizi iğnemize taktık. Şimdi sihirli halkamıza başlayalım. Sihirli halkayı ben iki kere şöyle doluyorum. Bu iki tanenin üzerine başlıyorum. Daha sıkı oluyor. Gevşeme olmuyor. Ee, sihirli halkamızı büzdüğümüz zaman. Bir de bazı iğnelerin şu kenarlar kestiği için şu bazen, e, geçişlerde iplerimizin kopması oluyor. Onun için daha kip olsun diye, sağlam olsun diye iki kere doladım. Bunun nasıl çekildiğini de göstereceğim size. Şimdi şöyle sihirli halkamızın üzerine üç tane küçük değil, biraz büyükçe zürafa yapalım. İşte şöyle üç tane zürafa yaptık. Sonra bunu geri dönüyorum. İlk yaprağı yapacağım zürafanın içine bir tane geçiş yapalım şöyle. Geçiş yaptık. Şimdi buraya üç tane küçük zürafa çalışalım. Şöyle yapayım daha net gözüksün. Şöyle üç tane kiprik çalıştık. İpimi geri alıyorum.
İpimi geri alırken çok germeyeceğim arkadaşlar. Burada çünkü üç tane artırma yapacağım için aradaki ip toparlanıyor. Bu sağ taraftaki e, gözenekler sıkı sıkı oluyor. Sıkılaşmaması için biraz bol bıraktım. Şimdi bir tane baştan bir tane baştan artırma yaptım. Sonra ikinci göze geldim. Bir tane de buradan artırma yapacağım. Artırmalarımı ben tek düğümle devam ediyorum. Bu ortadaki artırmaları tek düğümle devam ediyorum. Şimdi bir tane sondaki gözemeye geldik. Şimdi buraya da bir tane daha artırma yapıyorum. Şöyle sayımız oldu beş. Biraz gözeneklerim küçük ama kusura bakmayın. Belli olmuyor, ne diyor, odaklanmadı o. İşte böyle. Şimdi ipimi yine geri aldım. Yine aynı şekilde ipimi biraz bol bırakıyorum. Yine baştan bir artırma yaptım. Şimdi ortaya geldiğim zaman bir daha artırma yapacağız. Bir tane de ortadan artırma yaptık. Yine aynı şekilde gözeneklerimi biraz küçük tutuyorum ben. Daha e, güzel form alıyor çiçekler. Üç boyutlu çiçekler. Şimdi bir tane de sondan artırıyoruz.
Sayımızı yedi yapıyoruz. Sayımız oldu yedi. İpimi yine geri aldım. Şimdi fazla bol bırakmanıza gerek yok. Şimdi bu sırada yanlardan artırma yapmıyoruz artık. Sadece ortadan artırma yapacağız. Yanlardan artırmayı bırakıyoruz. Bu arada YouTube kanalımda beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Abonelikler ücretsiz. Şimdi ortadan artırma yaptım. Burayı göstereceğim size. Videoyu uzun tutmayayım ben. Evet, ortadan artırmamızı da yaptık. Şimdi ortadan artırmamız beş sıra olana kadar devam ediyoruz. Evet. <clears throat> Ortadan artırmamız beş sıra oldu. Yanlardan artırmayı bıraktıktan sonra sayıyoruz. beş sıra buraya kadar çıkıyoruz. Şimdi ipimi geri alacağım. Hiç artırma yapmadan minik minik, çok büyük değil, minik minik gözenerek zürafalarımızla başa gelelim. İpimizi kesmeyeceğiz. Başa kadar geldim. İpimi kesmiyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru şuraya kadar, şu üç sayısı olan yere kadar aşağıya ineceğiz. Alttan tek düğümle Bu gülümüzün sayıları ben, bana aittir arkadaşlar. İsterseniz küçük boylarını da yapmıştım ben. Ondan tülbent yazmalara da yapabilirsiniz. Şimdi aşağıya o üç olan yere geldim. üç gözenek olan yere indim. Şimdi diğer zürafamıza, yaprağımızı yapmak için diğer zürafamıza geçiş yapıyoruz. Çok sıkı değil. Küçük bir geçiş olsun. Yine aynı şekilde üç ile başlayıp yanlardan, ortadan, sondan artırma yaparak sayımızı yediye kadar çıkacağız. İşte böyle arkadaşlar. Diğer iki yaprağımı da tamamlayıp geliyorum. Evet, diğer iki yaprağımızı da tamamladık. Şimdi buradaki ipimizi nasıl çekeceğimizi göstereceğim. Motiflerimizi şöyle ters çeviriyoruz. Buradaki ipi önce bir asılalım yavaş. Gördünüz mü? Şu alttaki ip geliyor önce. O ilk gelen ipi önce ona asılarak çekiyoruz. Şöyle sıkılaştırdık. Sonra bu. Bunu çekiyorum. Ve sıkıca bir sihirli halkamız oldu. Bu üç yaprağımız. Evet, bu da dört yaprak yaprağımız. Bunun sayılarını vereceğim şimdi. Yine aynı işlemi sihirli halka üzerine dört tane büyük zürafa yapıyoruz. Daha sonra bunu şöyle göstereyim. üç ile başlıyoruz. Yandan, ortadan ve sondan başlayarak sayımızı dokuza çıkarıyoruz. Sayımız dokuza çıktıktan sonra yanlardan artırmayı bırakıyoruz. Sadece ortadan artırma yaparak dört sıra çıkalım. dört sıra çıktıktan sonra e, ipimizi geri aldıktan sonra artık artırma yapmıyoruz. iki sıra boş zürafa geçiyoruz. Böyle iki sıra artırma hiç yapmadan. Sayımız kaç kalıyor? iki, dört, altı, yedi gözüme kalana kadar devam ediyoruz. Yine ipimizi yandan aşağıya indiriyoruz. Diğer yaprağımıza geçiyoruz. dört yaprağımız.
Bu da beş yaprağımız. Yine aynı şekilde sihirli halka üzerine başlıyoruz. Bunu da aynı işlemle üçlü başlıyoruz. Yandan, ortadan, sondan artırma yapıyoruz. Sayımız on bire kadar çıkarıyoruz. Daha sonra yandan artırmaları bırakıyoruz. Sadece dört sıra bakalım. bir, iki, üç, dört, beş sıra pardon. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra sadece ortadan artırma yaparak ilerliyoruz. Daha sonra ortadan artırmayı bırakıp sadece iki sıra geçiyoruz. Sonra yine aşağıya yaprağımızın köküne iniyoruz. Şöyle, pardon, gözükmüyormuş burada. Şöyle yaprağın on bire kadar artırdık. beş sıra sadece ortadan artırdık. iki sıra sadece hiç artırmadan yaptık. Daha sonra yaprağımızın sonuna indik. Aşağıya kadar iniyoruz. Diğer yaprağımıza geçiyoruz. Şimdi bunun montalamasını da göstereyim size. Bu gülümü dikmiyorum ben. Ee, yeşil yaprağıyla beraber yeşil yaprağına geçiş yaptığım zaman, geçirdiğim zaman dikiyorum. Şöyle yapraklarımıza elimizin içerisinde şöyle form vererek şöyle iç içe geçecek şekilde şöyle form veriyoruz. Şimdi bunu şöyle yapalım. Dört yaprağı aldık. Sihirli halkanın içerisinden geçiriyorum. Şöyle. Zaten formunu alacak bu gül. Çok rahat. Önce form verdikten sonra geçirebilirsiniz. Böyle sıkıca bir iki tane düğüm atıyorum. İşte böyle. Daha sonra bu diğer renk ipimle beraber iğneden geçireceğim. Bu ipleri kesmeyeceğim. Bunu da geçireceğiz. Sihirli halkanın ortasından geçiriyoruz. Şöyle şu yanlardan aşağıya gittiğim, ister buraya getirebilirsiniz, isterseniz diğer şurayı dış yaprak olarak gösterirsiniz. Şimdi şöyle Yaprağımız dönmüş. Şöyle kontür gitmişiz gibi olacak burası. Ben böyle geçirdik. Şuraları üst üste gelecek şekilde. İşte gülümüz böyle olacak. Yeşil yaprağına geçişini göstereyim ben size. Gülümüzü de yapraklarımıza geçirelim buraya. Bir da, bir dahaki videomuzda da yeşil yapraklarını anlatırız. Ve nasıl diktiğimi göstereceğim. İşte böyle. Bu ipi kesinlikle kesip bırakmayın. Onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Gülümüz bu kadar kızlar. Mevlüt örtüsünde rahatlıkla kullanabilirsin. Küçük bir gül değil. Küçük gözükebilir ama değil. Gayet de güzel bir gül. Bu da yapraklarımız. Şöyle asılarak dikeceğiz bunu. Bunu onun için koparmıyoruz. Onu göstereceğim size inşallah diğer videomda. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Bir kusurumuz olduysa affedin lütfen. Ee, İğne Oyaları YouTube kanalım, İğne Oyaları Zuhal YouTube kanalım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, İnşallah diğer videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayatı kendinize güzelleştirin. Hoşça kalın.